Efendim merhabalar. İki çok önemli hadise var yorumlamamız gereken. Bir tanesi hepinizin bildiği gibi bu sabah, sabaha karşı daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Bu ne anlama geliyor? Amerika niçin böyle bir karar aldı ve bundan sonra İran nasıl bir cevap verecek? Çatışmanın büyüme ihtimali var mı? Ve İsrail cephesinden bu hadise nasıl karşılandı gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. İkinci önemli husus ise YouTube kanalında yorum yapan Fatih Altaylı Erdoğan'ı tehdit ettiği gerekçesiyle tutuklandı. Bu tutuklamalar artık vukuatı adiyeden bir hadise. Türkiye'de Erdoğan rejimi, ben artık baskıcı bir rejimim. Sen istediğin kadar izah etmeye çalış, istediğin kadar öyle demediğini ifade etmeye çalış. Bunlar bizim umurumuzda değil, yolumuza devam ediyoruz. Asıl olan hedefe kilitlendik. Bir daha iktidarı bırakmamak üzere mıntıka temizliği yapmaya devam edeceğiz. Herkes hesabını buna göre yapsın. Türkiye bu istikamette yol alıyor. Ama isterseniz önce İran'ın vurulmasından devam edelim. Fordo, Natanz ve İsfahan'da bulunan nükleer tesisler vuruldu. İran aslında senelerdir nükleer enerji ürettiğini ve henüz nükleer silahı olmadığını, Amerikan istihbaratının da bu istikamette olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki neden şimdi vuruldu? İran'ın kısa süre içinde bir atom bombası elde edeceği endişesi yok aslında. İçeride Netanyahu ve İsrail hükümeti inanılmaz bir fırsat yakaladı. Rusya yok. İran'ın ahtapot kolları dediği işte Hizbullah olsun, Hamas olsun, diğer yapılanmalar olsun, Haşdi Şabi olsun gibi bunların hepsini dümdüz ettikleri için neyi bekleyeceğiz? Biz senelerdir bunun hayalini kuruyoruz. İran yapayalnız kaldı. Suriye'den Rusya'da çıkmak zorunda kaldığı için artık bizi durdurabilecek hiçbir güç yok. Silahı olmuş olmamış, şu anda atom bombası elde etmek üzereymiş, değilmiş. Bu mevzu değil. Mevzu şu: timing, zamanlama çok önemli. Fırsatı yakaladık, İran'ı dümdüz edeceğiz. Bence bu motivasyonla vuruldu. Trump da önce İsrail'i izledi. Orta Doğu'da bir savaşa girmeyeceğini söylemişti ama onun da bir kahramanlık hikayesine ihtiyacı var ve İran'ı vuran, nükleer tesisleri alt üst eden İsrail'in belki son 15 yıldır hayalini kurduğu anı dünyadaki tüm Yahudilere yaşatan Bir lider oldu. Bundan sonra Amerika'daki İsrail lobisi sonuna kadar en ufak bir kritik yapmaksızın Trump'ı destekleyecektir. Tarihlerinde bu kadar önemli bir dönüm noktasını yaşadıkları çok az hadise vardır. Yok demiyorum. İsrail tarihi böyle hadiselerle dolu. Tabii Netanyahu da bu eksende bir yorum yaptı. Dedi ki eylem tarihi değiştirecek. Bence değiştirdi bile. Eğer hedeflere gerçekten dedikleri gibi ulaştıysalar bundan sonra İsrail'e yan bakacak, işte Orta Doğu'da İsrail'e tehdit oluşturabilecek en ufak bir unsur kalmadığını söyleyebiliriz. O direniş ekseni denilen, direniş hilali denilen yapı tamamen alt üst edilmiş durumda. Bundan sonra da bu tür planları olanlar bu hadiseleri gözlemleyip bu planları unutacaktır. Zaten çok fazla aktör de yok biliyorsunuz. Suudi Arabistan işte farklı anlaşmalarla İsrail'le yakınlaşmayı hedefliyorlar ve inanılmaz bir politika değişikliğine gidiyorlar. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde hadise nasıl yorumlandı? Şöyle, bu iç siyasette puan kazanmak için bir hadise olarak yorumlandı. Trump'ın nükleer tesisleri vurması akabinde Amerika'nın farklı şehirlerinde insanlar sokaklara çıkarak bu hadiseyi protesto etmeye başladılar. Trump'ı istifaya çağırdılar. Hatta işte demokratlardan sosyalist vekil Cortez, Trump'ın kongreden izin almadan bir savaş başlattığı için azledilmesi gerektiğini ifade etti. Sokakta çok öfkeli kalabalıklar var. Amerika'daki arkadaşlarımla konuşuyorum. Hafta sonları artık pikniğe gider gibi sokaklarda protestolara gidiyorlar. Amerikalılar, yani demokrat Amerikalılar gerçekten çok endişeliler. Bu istikametin nereye gideceğini çok fazla kestiremiyorlar ve Amerika'nın tekrar savaşa girmesi, İran'ı karşısına almasını bir tehdit olarak görüyorlar. Zira İran da tehdit etti Amerika'yı. Orta Doğu'daki 40-50 bin Amerikan askerini Amerika Birleşik Devletleri tabuta koyarak ülkelerine geri götürmek zorunda kalacaklar ve uluslararası dünya bu hadiseyi kınamalı diye bir çağrı yaptılar. Tabii Erdoğan'ın ikinci evim dediği yer İran, ama Türkiye bu hadiseyi kınamadı. Endişeliyiz dedi. Yani benim gibi Erdoğan da endişeli, Dışişleri Bakanı da endişeli. Yapacağı çok fazla bir şey yok. Trump'ın eleştirebileceği, sinirlenebileceği, üzülebileceği hiçbir şey yapmıyor Erdoğan.
Dış politika şu eksene gelmiş durumda. İçeride bana dokunma, ben tüm gücümü gazetecileri, siyasileri, rakipleri tutuklamak, içeri tıkmak üzere kullanıyorum. Sen bana dokunma, ben seni kınamayayım. Böyle sen orada otoriterleş, ben burada otoriterleşeyim. Kol kola hedeflerimize koşalım tepkisi veriyor Türkiye. Yani ümmetin lideri bilmem ne falan filan, bu bir tane hedefi var Erdoğan. Bunu her yayın tekrarlayacağım. Tek bir hedef: iktidarda kalabilmek. Bu uğurda Türkiye'nin çıkarları, Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'nin demokrasisi, hukuk devleti hepsini AKP treninin kazan dairesinde yakıp iktidar istikametinde yol almaya devam edeceğini sinyallerini veriyorlar. Tabii İran'ın farklı bir yanıtı daha var. Bu çatışmayı büyütebilir. Bu çatışmayı tahminlerimizin ötesinde büyütebilir. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatmak için bir oylama yaptı. Bu karar meclisinden çıktı. Şimdi muhtemelen Hürmüz Boğazı'nı kapatacaklar. Bu enerji piyasalarını alt üst edecek bir hamle. Körfez'den dışarıya enerjinin çıkmayacağını işaret eden bir hamle ve bu aynı zamanda İran'ın çok daha şiddetli bir şekilde bombalanacağını ve çatışmanın daha da büyüyeceğini gösteren bir işaret fişeği olarak algılanabilir. Tabii uluslararası hukuk açısından baktığımız zaman çok sıkıntılı, çok sorunlu bir yerdeyiz. İran'ın içine İsrail'in içine Birleşmiş Milletler gözlemcileri giremiyor. Nükleer tesisleri var mı yok mu kontrol edemiyor. Nükleer bir silahı, atom bombası var mı yok mu resmen bilemiyoruz. İsrail bu açıdan dokunulmaz. İran öyle ya da böyle müzakereleri yerine getirip yoluna devam etmeye çalışan bir ülke konumunda olsa da bugün yerle bir edilmiş durumda. Tabii benim şahsi görüşüm Orta Doğu'nun tamamının nükleer silahlardan arındırılması ve buna müsaade edilmemesi, zira Orta Doğulular çok çabuk hararetlenip çok çabuk toplu katliamlar yapabiliyorlar. İsrail'in neler yaptığını, Gazze'de yemek alabilmek için, gıda alabilmek için kuyruğa giren delikanlıları ve babaları nasıl katlettiğini görünce İsrail'in de nükleer silaha sahip olması beni endişelendirdiğini söylemem gerekiyor. Çatışma büyüyecek, gidişat bu istikamette. Gelelim Fatih Altaylı'ya. Fatih Altaylı'nın gazetecilik geçmişi hayran olduğum bir geçmiş değil. Yani böyle çok örnek aldığım, takip ettiğim bir adam değil. Yani benim için bir Mehmet Ali Birand değil.
Efendime söyleyeyim, farklı isimler de zikredebilirim. Ama ilkeleri savunmamız gerekiyor arkadaşlar. Çevresinde kitle toplayan, günlük yorum yapan, öyle ya da böyle demokrasiye katkı sağlamaya çalışan bir aktör. Şimdi yaptığı konuşmayı takip ettim. İçinde bence en ufak bir tehdit yok. Şöyle bir ön şart sunuyor, bir senaryo yazıyor. Diyor ki işte siz babadan oğula, damada geçecek bir hanedanlık kurmaya kalkarsanız, bakın ön şartlar söylüyor. Seçimle değişmeyi önünü tıkarsanız, ortadan kaldırırsanız bu millet bunu kabul etmez. Geçmişte de kabul etmedi. Padişahlarına bile neler yaptı diye tarihten örnekler veriyor. Şimdi Fatih Altaylı tutuklanarak bu ön şartları kabul mü etmiş oluyor saray rejimi? Yani biz bunları yapacağız, onun için kendimizi tehdit altında hissettik. Yo, sen onları yapmayacaksan, babadan oğula geçecek bir hanedanlık inşa etmeyeceksen ya da damatlara geçecek, seçimle değişimin önünü tıkamayacaksan, Türkiye'de her şey alt üst olmuş olsa bile seçimle halkın istediği sonuç olarak vuku bulacaksa sen bunu niye tehdit olarak aldın ki? Fatih Altaylı'nın tutuklanması ve bu hadisenin tehdit olarak görülmesi bu ön şartların kabulü anlamına mı geliyor? Bu kadar kolay insanların tutuklanabildiği, hayatlarının karartılabildiği bir ülkenin olmasının sebebi Erdoğan'ın korkuları. Konuşan hiç kimse kalmasın. Milyar dolarlık yatırımlar yapıp çok büyük medya organları satın aldılar. Ama içine ahmakları, İletişim Başkanlığı'ndan gelen notların dışına çıkamayan, İletişim Başkanlığı'ndan gelen haberlerin başlığını bile değiştiremeyen. Benim aleyhimde yapılan haberlere bakıyorum, başlıklar bile aynı. Bu kadar, yani bu hakaret etmek istemiyorum ama zeka yoksunu. Paçalardan sızıyor. Tel tel dökülen adamları doldurmuşlar o plazalara. Bir habere takla attıracak kadar Türkçeleri olmayan adamları yığdılar, netice alamıyorlar. Onun için de sosyal medyada başarı elde edebilen muhalifleri terörist gibi gösterip, hedef noktasına koyup, hakaret edip, tutuklayabildiklerini tutuklayıp, tutuklayamadıklarını da hedef noktasına koyup onları susturmaya çalışıyorlar. Bu gidişat çok tehlikeli bir gidişat. Kimsenin konuşmadığı bir ülke patlar, infilak eder. Gaz sıkışması olur içeride. Türkiye'nin gittiği istikamet bu. Normal değil. Yaşadığımız hiçbir şey normal değil. Benim 150 küsür bin takipçili bir YouTube kanalımın olması da normal değil. Yeryüzünde böyle akademisyenler yok. Bu kadar takipçisi olan akademisyenler yok. İnsanlar gündemi öğrenip yorumlayabileceği adresler aradıkları için bu abartılı fotoğraf Türkiye'nin bir madalyası oldu diyelim. Ve Öcalan süreciyle alakalı çok kısa bir yorum yapacağım. Hatimoğulları demiş ki bugün DEM Partisi eş başkanı, süreç istenilen hızda gitmemektedir. Sevgili Hatimoğulları, sen <laughs> hangi ülkede yaşadığını farkında mısın? Bak bugün Altaylı tutuklandı. İran'ın vurulmasını kınamayan bir Türkiye var. İçeride göz gözü görmüyor. Yüzlerce CHP'li şu anda hücrelerde. Burada bir süreçten bahsetmenin bile mucize olduğunu bence kabul edin ve hızına, süratine çok fazla bakmayın derim. Çok da fazla umutlanmayın. Evet, hepimiz ayağa kalktık, hepimiz hoşuna gitti bu süreç, gidişat. Ama böyle bir ülkeden çıkabilecek, böyle bir rejimden çıkabilecek barış, demokrasi ve hukuk adına neler olabileceğini bir kere daha düşünmeniz gerekiyor. Tüm Türkiye demokratikleşmeden, özgürleşmeden, sadece Öcalan ve PKK ile yapılan uzlaşıdan ne kadar başarı çıkabilir, ne kadar sürdürülebilir olabilir üstüne hep birlikte kafa yormamız gerekiyor. Bu açıdan da bizi umutsuzluğa sevk eden bir kare var karşımızda. Tüm bu hadiseler olup biterken de Türkiye'nin bir Adalet Bakanı var. Twitter'da biri yazmış, çok hoşuma gitti. Mütemadiyen artık neredeyse her gün Türkiye bir hukuk devletidir, siyasi erklerle kararlar alınmamaktadır diye açıklama yapıyor. Bu adamın yaptığı tek iş bu. Türkiye bir hukuk devletidir. Demek ki Türkiye hukuk devleti değil ki bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyorsun. Twitter'da ne yazmış biri? Şey yazmış. Oda spreyi gibi tıs tıs yapan oda spreyi gibi belirli aralıklarla bu açıklamayı yapması gerçekten çok komik. Adalet Bakanı'na bundan daha mizanser bir yaklaşımla eleştiri yapılamazdı. Evet, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.